İlişkin makaleler yazıyor. Halen Cumhurbaşkanlığında Halkla İlişkiler ve İnternet Yayını Müdürü olarak çalışıyor ve Anadolu Ajansı Yönetim Kurulu üyeliği görevini yürütüyor.
Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Şoktu Türk siyasetinde ve benim açımdan bakıldığında da siyasal İslam'a yapılmış üçüncü darbe girişimi idi. 28 Şubat, 27 Nisan ve 17 Aralık. Kısmen tabii 12 Mart'ı da bütün siyasete yapılmış darbeler olmakla birlikte bu zaviyeden görebiliriz. Şimdi Gülen Hareketi'ni 17 Aralık'taki cesareti sergilemeye iten neydi? Bunu ben bir süredir anlamaya çalışıyorum hakikaten. Çünkü bugüne kadar her zaman hoşgörü, diyalogtan yana olmuş, okullar açmış, dünyanın her yerine işte Türkçeyi öğretmeye çalışmış bir hareket vardı karşımızda. Ne oldu da bir gün bir sabah aniden bu hareket kendi kendini infilak etmeye karar verdi bütün Türkiye ile birlikte. Çünkü Türkiye'nin de durumu hakikaten dünyadaki ekonomik krizler, etrafımızdaki ateş çemberi göz önünde bulundurulduğunda gayet iyi gidiyor idi. Fakat burada Gülen Hareketi'nin neden böyle yaptığını anlamamıza yarayacak bir takım tarihi temelleri ortaya koymaya çalışacağım. Şimdi Türkiye'de demokrasinin toplumsallaşması ve siyasal katılımın gerçekleşmesi için bir takım aktörler 1923'ten bu yana, 20'den bu yana diyelim çaba gösterdiler. Devlet de bu aktörler içerisine dahil, haksızlık etmeyelim. Yani demokrasi dediğiniz zaman Türkiye'de itiraz eden herhangi bir kesime biz pek rastlamadık. Ve Türkiye'de siyasal partiler kuruldu. Bunun yanında dünyadan bize demokratikleşmemiz yönünde telkinler geldi. Ayrıca da Türkiye'de devlet eliyle bir takım girişimlerde bulunuldu. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kurduruldu. Serbest Cumhuriyet Fırkası kurduruldu. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası daha önce izinsiz kurulduğu için kapatılmıştı. Ve Demokrat Parti de bir anlamda Türkiye'deki çok partili siyasal yaşamın bir ürünü olarak ortaya çıktı. Onu zorlayarak siyasal partili yaşamı çok partili hale getiren bir aktör olarak değil, bizzat Cumhuriyet Halk Fırkası'nın partisinin içerisinden çıkmış bir hareketti. Burada siyasal İslam'ın pozisyonuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Siyasal İslam her zaman 1969'dan itibaren kendisini biraz Demokrat Parti ile de Özdeş gördü. Fakat bundan da daha İslami dindar bir damara sahip olması hasebiyle ayırdı da kendisini biraz. Necmettin Erbakan'ın önderliğinde yola çıkan Milli Görüş Hareketi üç ana mekanizmada Türkiye'de siyasetin toplumsallaşmasına yol açacak bir işlev gördü. Bunlardan bir tanesi, insanlar parti üzerinden, parti teşkilatları üzerinden siyasete, yani devlet yönetimine entegre oldular. Çeşitli yerel, mahalli idarelerde görevler aldılar ve kısmi olarak da siyasal iktidar alanı ile tanışarak bir yerlere gelmiş oldular. Bunlardan yine ikincisi, yerel seçimler aracılığı ile yerel yönetimlerde görev alma ve merkezi idare ile bazı yönetme yetkilerini paylaşma şeklindeydi. Burada da yine siyasal İslam'ın her zaman seçimden yana olduğunu, demokrasiden yana olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Üçüncüsü ise merkezi iktidar alanlarında milletvekili olarak veyahut da bir siyasal partinin etkisiyle bir göreve getirilmiş bir bürokrat olarak merkezi iktidar kulvarında da siyasal İslam'ın temsilcileri bir siyasal katılım gösterdiler. Bunun sonucunda da demokrasinin biz Türkiye toplumunda tabana indiğini görüyoruz. Öte yandan 1970'lerin işte ortasında çıkan Gülen hareketinin ise hep kendisini ayrıştırdığını görüyoruz. Yani ağır sanayi diyenlerin boynu kopsun sözü hala bilenlerin hatırındadır. Bu Fethullah Gülen'in Necmettin Erbakan için söylediği bir sözdü. 1991 Körfez Savaşı sırasında Irak'ta binlerce insan ölürken, öldürülürken Saddam'ın İsrail'e Tel Aviv'e fırlattığı birkaç tane çakar almaz Scud füzesi orada bazı insanları etkilediği zaman, yaralanmalarına ve ölmelerine sebep olduğu zaman Fethullah Gülen'in biz ancak o konudaki görüşlerini duyabilmiştik. Yani o ana kadar Körfez Savaşı sırasında tek kelime etmeyen vaiz çıkıp da İsrailli çocuklar için gözyaşı döktüğünü söyleme gereği duymuştu ki bu çok bugünden bakınca hele ki rahat bir şekilde anlayabiliyoruz. Dünya sistemine bir selam verme, bir işmarda bulunma, ben buradayım ve sizinle birlikte bu ülkede iş yapmaya hazırım mesajı verme girişimiydi. Aynı şekilde 1990'larda iyice artan başörtüsü eylemleri sırasında biz öyle sizin gibi sokağa çıkıp bağırıp çağırmayacağız. Biz sokağa çıktığımız zaman toplar, tanklar, tüfekler bizim için konuşacak diyen abiler vardı yine Gülen hareketinden ve hakikaten o gün sokağa çıkmadılar ama bugün Ekrem Dumanlı ve birkaç tane yazar tutuklandığı zaman hepsini biz sokakta ilk defa nihayet görebilmiş olduk.
28 Şubat 1998 tabii çok ciddi bir kırılma noktasıydı siyasal İslam ile Gülen hareketi arasında. Çünkü biz o zaman Necmettin Erbakan Hoca Milli Güvenlik Kurulu salonunda ter dökerken MGK'nın Türkiye'deki dindarları ezmek için aldığı kararları birer içtihat olarak yorumlayan bir görüş duyuverdik birdenbire. Yani içtihat hadisini bilirsiniz meşhur. Eğer bir alim herhangi bir konuda içtihatta bulunursa, yanlış içtihatta bulunduğu ise bir sevap alır, doğru içtihatta bulunduğu ise iki sevap alır. Yani bu hadis ile MGK'nın aldığı kararları telif etme girişimine şahit olduk. 2004 sonrası Gülen Hareketi'nin genel karakteristiği Türkiye'deki güçlü siyasal iktidarlar ile yakın pozisyon içerisinde olmak şeklindedir. AK Parti'nin de 2004 sonrası güçlü bir siyasal iktidara dönüştüğü, AB sürecini belli bir sürece, rayana soktuğu görülmüştü. İşte Kıbrıs meselesi, Irak meselesi en az hasarla atlatılmış idi ve en önemlisi ekonomik olarak ülkenin istikrarının biz iyileştiğini görebiliyor idik. Bu da AK Parti'nin güçlendiğini gösteren, iktidarda güçlendiğini gösteren faktörlerdi ve Gülen Hareketi'nin de AK Parti iktidarına dümen kırdığını görmeye başladık yavaş yavaş. Tabii burada devlet içerisinde ciddi bir kadrolaşma ve bir yerlere gelme imkanı da elde ettiler. Ve 2007 sonrasında ise birdenbire biz Gülen Hareketi'ni Türkiye Cumhuriyeti tarihinde hiç görmediğimiz bir agresiflik içerisinde Ergenekon davaları sırasında görmeye başladık. Özellikle hareketin televizyon kanalı ve gazetelerinin bu süreçte sürecin ciddiyetini malul hale getirecek şekilde nasıl yayın yaptığını hepimiz biliyoruz. 2009 Ocak Davos. Değerli konuşmacıların da her ikisinin işaret ettiği gibi çok önemli bir kırılma noktasıydı. Çünkü Gülen Hareketi'ne müntesip etrafımızdaki insanlarla o gün konuştuğumuzda bize şöyle diyorlardı: Tayyip Erdoğan çok büyük bir yanlış yaptı. Dünya sistemine karşı gelmenin bedelini ona ödeteceklerdir Allah korusun diyorlardı. Meğersem ödetecek olanların içerisinde kendileri de varmış. Bunu da birkaç yıl sonra fark ettik. 2010 Mavi Marmara Mayıs ayı 31 Mayıs'ta yine bir sabah biz 9 tane Müslümanın, vatandaşımızın şehit edildiğini Mavi Marmara'da haber aldık ve Fethullah Gülen'den otorite çıkışını gördük bu süreçte. İlginç bir biçimde Türkiye'de de hiçbir zaman devletle çatışmamış olan bu hareket Mavi Marmara sırasında O gemideki insanların üzerinde kan kusan, ölüm biçen İsrail'i bir anda otorite ilan ederek otoriteden izin alınması gerektiğini söyledi. Daha sonra 2011 sonunda biz Uludere ve Oslo konusunda Gülen Hareketi'nin hükümete karşı tavır aldığını açık bir şekilde gördük, fark ettik. Yani Ankara'da olanlar açısından diyorum. Çünkü tabanda hala bu ayrışma tam anlamıyla anlaşılabilmiş değildi genel olarak. Çünkü aşağıda sevgi, kardeşlik, yukarıda ise ciddi bir iktidar kavgası yürümekteydi. 2012 7 Şubat krizi, dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan ameliyat masasına yatmak üzere iken onun atadığı MİT Müsteşarı Hakan Fidan'ın biz bir anda tutuklanmak üzere ifadeye çağrıldığını gördük. Ve hep bu süreçlerde bir tevil girişimi vardı. Yani Gülen Hareketi'nin Fahrettin Bey'in belirttiği o Sünni kodlarındaki çözülme, dağılma zaman zaman işte Şia itikadında caiz olan takiyeyi zaman zaman kendisine kullanması hep bu süreçlerde gözümüzün önündeydi. Savcıyı Mossad kullanmış olabilir dediler bize o zaman da. Bugün onların savcısı olduğuna en ufak bir şüphemiz yok. Ve Gezi olayları sırasında biz Gülen cemaatini temsil eden figürlerin ön planda biraz ortadan konuşarak ama aslında hükümeti eleştirmeye başladığını ve açık açık eleştirmeye başladıklarını gördük. Çünkü Gezi'deki kalkışma, hani bir darbe daha vurun hükümet devriliyor az kaldı arkadaşlar şeklinde ifade edilen kalkışma, anlaşılan o ki onlara da cesaret vermiş durumdaydı. 2013 yılının sonunda ise biz dershane kriziyle uğraşırken, dershane kapanacak mı açılacak mı devam edecek diye konuşurken bir sabah işte bildiğiniz 17 Aralık hadisesi vuku buldu. Ve bu bence Gülen grubunun Türkiye'de tedbiri elden bıraktığı, onların deyişiyle tedbir, bizim bakışımıza göre takiyeyi elden bıraktığı en köklü ve ciddi olay oldu. Tabii cemaati, Gülen cemaatini kendilerini Risale-i Nur'dan gelen bir hareket, Risale-i Nur kökenli bir hareket olarak görüyorlar ama Risale-i Nur hareketinin önemli bir kısmı onların bu öngörüsünü, önerisini doğru bulmuyor. Gülen grubunun biz kökeni itibariyle dönüşüm aşamalarına bakar isek eğer, Risale-i Nur hareketi kökenli olduğunu kabul edelim. Risale-i Nur hareketi nedir? Türkiye'de insanların imanlarının tehlikeye girdiğini varsayan bir alim etrafında bir takım insanları topluyor ve kendi görüşlerini kitaplaştırmaya başlıyor, dikte ettirerek, yazdırarak ve bir iman hareketi başlatıyor. Yani Gülen grubu da ilk başta bir kendisini iman hareketi olarak kodladı ve toplumda öylece kabul gördü. Biz 70'lerin sonuna doğru ikinci aşamayı fark etmeye başladık. Gülen grubu aynı zamanda özellikle 80'lerde 12 Eylül'den sonra barizleşti. Bir eğitim kültür hareketi. İşte vakıflar kuruldu, dernekler kuruldu. Dünyanın önce Türkiye'de ve Sovyet bloğunun yıkılmasından sonra da Orta Asya'da ve daha sonra dünyanın birçok yerinde okullar, eğitim hareketleri başlattılar. Üçüncü aşama 90'ların ortasından 2007-2008 yılına kadar devam eden bir sivil toplum hareketi olma niteliğiydi. Yani karşımıza sürekli bir metamorfoz geçiren, kabuk değiştiren bir hareket var. Bu da bizim sosyolog olarak, iletişimci olarak anlamamızı ve onu kodlamamızı, bir yere oturtmamızı zorlaştıran bir etken oluyor. Sivil toplum hareketi olarak biz kendimizi size izah edememişiz sözüyle hatırlıyoruz o günlerde. Fethullah Gülen'in sıkça kullandığı bir söz idi ve bir kompleks içerisinde Türkiye'deki çeşitli kesimlerle birdenbire, dikkat edin bu kesimlerin içerisinde yine siyasal İslam yok idi. Onlarla el ele tutuşmuyorlardı ama siyasal İslam'ın karşısında ne kadar kitle var ise hepsiyle el ele tutuşarak biz size kendimizi izah edememişiz diyor idi. Bugün Gülen grubunun izah edeceği şeyler epey birikmiş durumda ve belki de izahtan varestedir, bilemiyorum. Çünkü izah edilebilecek gibi de gözükmüyor zaten. 2007 sonrası ise Gülen grubunun tam anlamıyla bir siyasal harekete dönüştüğünü görüyoruz. Hem devlet içinde bir güce dönüşüyor, seçim sistemine tabi olmadan, herhangi bir sandığa girmeden ama iktidarın kazanımlarından da istifade ederek devam etmeye çalışan bir hareket. Bütün bu süreçlerde bizim gördüğümüz en önemli şeylerden birisi de Gülen cemaatini eğer başlangıçta dini bir hareket olarak kodlayacak olursak bir dünyevileşme sürecinin yaşandığıdır. Gülen grubu giderek sekülerleşen, laikleşen, dünyevileşen bir hareket. Ama İslami retorikte araçsal olarak giderek de baskınlaşıyor. İşte füruat kavramı, içtihat kavramı, otoriteden izin alınması kavramı, bugün yine işte İslam'ın metafizik boyutuyla ilgili kavramlar, rüyalar, işte Mehdiler, Hızırlar veyahut da karşı taraf için kullanılan Firavun, Tiran, Yezid kavramları hep geleneksel veyahut da İslami ıstılahtan devşirilmiş kavramlar olarak dikkatimizi çekiyor. Aynı zamanda bir başka dikkatimizi çeken konu ise Gülen grubunun temsilcilerinin dönüşümü. İlk başlarda işte Hacı Kemal Erimezler ile, işte Latif Erdoğanlar ile, Hüseyin Gülerceler ile bir anlamda karakterize olan hareket Daha sonra yavaş yavaş işte Ekrem Dumanlılar ile ve Ergenekon davası süreciyle birlikte birdenbire işte top sakallar dediğimiz Mehmet Baransu, Emre Uslu ve Önder Aytaç ile karşımıza çıkmaya başladı. Ve hareket hatırlarsanız ilk başlarda onların bizimle alakası yok, onların yaptıklarını biz doğru bulmuyoruz diye aralarına mesafe koyuyorlar idi. Ama biz bugün geldiğimiz noktada Fethullah Gülen ile Emre Uslu arasında hiçbir fark olmadığını da görmüş bulunuyoruz. Ve bu dünyevileşme süreci siyasetin kurallarına tabi olmadan siyasi kazanımlara talip olma süreci eski Türkiye'nin kötü bir alışkanlığıydı maalesef. Hiçbir kurala tabi olmuyorsunuz, siyasetin yükünü çekmiyorsunuz. Çünkü siyasetin yükü dediğiniz zaman öyle sıradan bir tamlama kullanmıyoruz. Bu ülkede başbakanın asıldığını, İzmir suikastı ile kelli felli paşaların, önderlerin ipe gönderildiğini biliyoruz. Siyaset yapmak ciddi anlamda maliyetli bir iştir. Toplumsal anlamda yaptığınız işlerin maliyetini ise siz ödersiniz ama daha sonra bunları telafi mekanizmalarını yine toplumun kılcal damarları içerisinde çalıştırarak harekete geçirebilirsiniz. İşte bu tavır biraz fırkayı mümeyyiz, yani seçilmiş fırka, temayüz etmiş fırka inancından kaynaklanıyordu. Halen herhangi bir öz eleştiride bulunmamış olmaları bu grubun yapılan hareketlere rağmen ve hala aynı şiddet diliyle karşı tarafı suçlamaya devam etmeleri ve hala buna rağmen kendilerinin sevgi ve hoşgörü dilini kullandıkları, işte adanmış ruhlar oldukları, muhabbet fedaileri oldukları, husumete vakitlerinin olmadığı gibi Risale-i Nur'dan devşirilmiş ıstılahı kullanmaya devam etmeleri bu seçkincilik düşüncesinin patolojik bir hal aldığını da gösteriyor. Dini üst dil giderek yoğunlaşıyor ve yine bir ezoterik söylemi de biz baskın bir biçimde görmeye başlıyoruz. Şimdi bu şekilde 17 Aralık'a geldik ve artık 17 Aralık günü biz şunu anladık ki karşımızda Gülen grubu dediğimiz zaman dini bir cemaat değil, uluslararası bir güç var. Ve tabanına ve tavanına ayrı ayrı motivasyonlar yayan bir güç. 17 Aralık'tan sonra biz bir şeyi daha anladık. Ciddi bir kirlenmişlik duygusuna kapıldık. Yani insanların mahremleri, özel hayatları, kasetler, komplolar, tezgahlar, tapeler sosyal medya üzerinden saçıldı. Ve artık belki de dindarlar açısından söylüyorum, dindarların kendilerini dindar olarak toplumun geri kalanına izah etmelerinin çok zorlaştığı bir sürece girdik maalesef. Çünkü dindar deyince artık birbirinin gizli ayıbını kameraya alan, kayda alan insanlar olarak da maalesef anlaşılmaya başlandı. Ve bu ciddi bir maliyet risk olarak Türkiye'deki hem siyasal İslam'ın hem de tabandaki dindar cemaat tarikat hareketlerinin sırtına da yüklenmiş oldu. Şimdi tabii burada Biz artık bir cemaatçi bir kişiyle konuşurken, bu bir akrabamız da olabilir, kardeşimiz de olabilir. Çünkü iç içe geçmiş durumdayız gerçekten. Onunla konuşurken biz şunu çok iyi anlıyoruz. Karşımızda bir dini cemaat yok. Sadece dini söylemi araç olarak kullanan uluslararası bir siyasal yapı var. Yani Fuat Avni gibi bir Twitter maymunu karakteri bile bize tutup da Hızır Aleyhisselam diye yutturmaya çalışan bir hareket var. Ve bir tanesi de çıkıp da şunu demiyor, ya kardeşim ne alakası var Hızır'la, Fuat Avni Hızır Aleyhisselam olur mu demiyor içlerinden bir tanesi. Dikkatinizi çekerim. Çünkü herhangi bir zeka pırıltısı ile düşünerek, aklederek, Kur'an-ı Kerim'de defalarca vurgu yapılan akletmek ile ulaşılan sonuçlar değil bunlar. Bunlar talimat ile merkezden gelmiş, sorgulanamaz, la yüs'el dogmatik bilgiler olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi yerli dilden cemaatin bu süreçte ciddi bir biçimde uzaklaştığını da görüyoruz. Kendisi ile diğer cemaatler arasına, sadece siyasal İslam arasına değil, diğer cemaatler arasına da zamanında ciddi mesafeler koymuş. Kendisini çünkü seçilmiş bir fırka olduğu için diğerleri ile aynı kareye girmesi kolay değil. Ve yerli dilden uzaklaşmanın sonucu olarak da başka başkentler üzerinden Türkiye'ye çeki düzen vermek, Türkiye'de iktidar elde etmek ve Türkiye'yi hizaya getirmek şeklinde bir sonuç ortaya çıktı maalesef. Şimdi biz ne olursa olsun seçilmiş siyasete artık darbe yapan bir yapıyı anlıyoruz Gülen cemaati deyince. Artık okullar açan, güzel hizmetler yapan bir yapı değil maalesef. Bu tabii bir bakımdan da hüzün verici bir şey. Baktığınız zaman üzülüyorsunuz da, yani bu kadar emek, bu kadar gayret bunun için miydi diyorsunuz. Çünkü tabanda çok samimi insanların mallarıyla, canlarıyla fedakarlık yapıp bu hareketi bir yerlere getirmeye çalıştığını da görüyoruz. Artık siyaset meydanına inmeden iktidara ortak olmak isteyen bir paralel yapı olarak tarihe geçmiş durumda. Son olarak şu şeyi vurgulayayım Sayın Başkan, eğer vaktim var ise. Şimdi 17 Aralık sürecinde 30 Mart seçimlerine kadar Gülen grubuna herhangi bir cevap verilmedi. Ne iktidar tarafından ne millet tarafından. Fakat onların yaptıkları 4 tane öyle iş vardı ki herhangi bir kendilerine saldırı yapılmasına gerek kalmadan gerçek yönlerini ortaya çıkardı. Bu 4 işten bir tanesi beddua idi. Yani bir alimden beklenmeyecek bir hareketti. Biz onun artık alimliğini sorgulamaya başladık. Bir alim böylece beddua eder mi? Düşmanına bile etmez. Hazreti Peygamber Efendimiz bir kere mülane etmek, onların deyişiyle mülane veya mübahele diye tevil ettiler ya, mülane etmek zorunda kalıyor. O da Necran Hristiyanları, yani dikkatinizi çekerim, Müslümanlar değil, karşıdaki kesim Hristiyanlar, ondan da vazgeçiliyor. Zaten yapılmıyor, gerçekleşmiyor bu. Hal böyleyken Müslümanların kendi arasında mülane yapmaları Gerektiğini biz onlardan öğrenmiş olduk. İkinci yanlış, Bayırbucak Türkmenlerine yardım götüren MİT tırlarının durdurulmasıydı. Bu toplumda bu hareketin sahiplendiği bir davranış oldu. Sahiplendiler, reddetmediler, biz yapmadık demediler. Sadece yine o meşhur takiye üslubuyla biz onlardan şunu gördük. Devlet tırlarına bile sahip çıkamıyor diye güldüler, alay ettiler. Ama sen saldırırsan sahip çıkamam tabii. Çünkü ben kardeşimden gelecek bir saldırıyı beklemem. Üçüncü mevzu ise Selam Örgütü davasıydı. Benim de içinde bulunduğum 2280 kişiyi bir gece hapse atıp ondan sonra Türkiye'de dünyanın en büyük terör operasyonu yapıldı diye dünya ajanslarına servis yapacaklar idi. Ve bu da 2 Mart sabahı gerçekleşecek bir olay iken öncesinde fark edildi ve ortaya çıktı. Dördüncü önemli olay ise hepinizin bildiği seçimden birkaç gün önce gerçekleşen Dışişleri Bakanlığı'ndaki ortam dinlemesi olayıydı. Şimdi bir tarafta dönemin Sayın Dışişleri Bakanı, bugünkü Başbakanımız var. Bir tarafta Genelkurmay 2. Başkanı var, MİT Müsteşarı var. Ve bunlar kendi aralarında çok özel bir şeyi, Süleyman Şah Türbesi'nin durumu ne olacak bunu tartışıyorlar ve bir takım senaryolar üzerinde konuşuyorlar. Siz bir ortam dinlemesi yapıyorsunuz ve bunu dikkatinizi çekerim, bütün dünyaya servis yapıyorsunuz. Şimdi istihbarat oyunlarında genelde bir ülkenin verisini alır casus kişi ve başka bir ülkeye satar. Burada olan şey ise bir ülkenin verisini alıp YouTube'dan yayınlamak. Bütün dünyaya bedava verdiler. Yani bir anlamda kaça gitti bilmiyoruz o şeyler, veriler. Ama bütün dünyaya bunu sattıklarını biliyoruz. Ta ki 30 Mart'a kadar kendilerine herhangi bir cevap verilmediği halde, verilmesine de belki gerek kalmadan böylece kendi kendilerini bir anlamda maalesef bitirmiş oldular. Hepinize teşekkür ediyorum.
Doçent olabileceğini şu an görebiliyorum. Benim sorum bu. Aynen gazeteci arkadaşımın da söylediği gibi.
Evet. Şimdi tabii konumuz demokrasi ve 17 Aralık olduğu için ister istemez 17 Aralık'ın failinden bahsedeceğiz buraya. Elbette ki Gülen Hareketi'ni masaya yatıracağız. Yani varsa yoksa Gülen Hareketi diye bir eleştiriyi kabul etmiyoruz öncelikle. İkincisi yolsuzluklar konusunda Gülen Hareketi bütün...
Beyefendiyi bir alkışlayalım. O ilk önce takdim edelim.
Evet. Beyefendinin sorusuna da cevap vermeyi düşünüyordum ama önce cevap dinlemeyi...
Gülen Hareketi, AK Parti, bu ülkede yolsuzluklar sadece AK Parti döneminde mi oldu? Gülen Hareketi Anavatan hükümetine de destek verdi. O hükümet döneminde de yolsuzluklar oldu. Ve Türkiye tarihinin en büyük yolsuzluklarının biz koalisyon hükümeti döneminde olduğunu biliyoruz. Kimdir koalisyon hükümetinin başbakanı? Rahmetli Bülent Ecevit. Kendisinin, Gülen'in, Fethullah Gülen'in şefaat hakkı verilseydi ona ederim dediği kişi. Ne değişti de birdenbire? Şimdi yani bütün bunları üst üste sıralayınca bir art niyetten ve bir darbe girişiminden bahsediyoruz. Yargıya bu işi bırakmak o kadar kolay değil çünkü zaten bir yargı darbesi söz konusu. Şimdi Risale-i Nur bağlantısından bahsetti bir arkadaş. Tabii ben bu konuda yetkili değilim. Gülen Hareketi Risale-i Nur'la bağlantılı mıdır değil midir? Ben bağlantılı olmadığını düşünüyorum. Çünkü dini dahi, Kur'an-ı Kerim'i dahi kullanan, söylem olarak kullanan, araçsallaştıran bir hareketin Risale-i Nur'u araçsallaştırmasını çok görmemek lazım. Onu hayli hayli kullanır. Çünkü biz bu süreçte şöyle şeyler de gördük. Mesela Taha suresi 135. son ayetin işte herkes beklemektedir diyor, sen de bekle diyor. Böylece diyor kimin doğru yolda olduğunu, kimin hidayete erdiğini göresin anlamında bir ayet-i kerime. Biz bu ayetin Gülen grubu elinde herkes gözetlemektedir, sen de gözetle. Böylece kimin doğru yolda olduğunu, kimin şey olduğunu sen de gör şeklinde tercüme edildiğini ve arkadaşlar lütfen bu ayeti işte 50 ve katları şeklinde okuyalım diye medyada tapelerin yayıldığı ortamda bunun dolaştırıldığını, servis edildiğini gördük. Dolayısıyla Risale-i Nur bağlantısı olmuş veya olmamış çok bir önemi yok ama Risale-i Nur bağlantılı grupların önemli, önemli bir kısmı kendilerini ayrıştırıyorlar. Bu da önemli bir ayrıntı.
Rüyalar doğru yola götürür onları.
Şimdi Hristiyanların ruhani liderleri var, Müslümanların yok şeyine gelince. Tabii Müslümanlar İslam'da ruhbanlık olmadığı için bizde ruhani lider yok zaten, olmaması da gerekiyor. Hristiyanlarda olan her şeyin bizde olması da gerekmiyor. Ama tabii bizde siyasi lider olarak bir hilafet müessesesi vardı. Hilafet müessesesi de bir farz değildir, farz-ı ayın değildir. Sadece Peygamber Efendimiz'den sonra işte Hazreti Ebu Bekir'in, sahabe-i kiramın üstlendiği, daha sonra da bir gelenek olarak devam eden güzel bir müessesedir. Bugün de İslam dünyası uygun şartlar ortaya çıktığında kendi liderini, halifesini belki bir gün ortaya da çıkartabilir. Bu tabii bir bahsi diğer.
Nasuh abiye katılıyorum. Burada mı kendisi hala bilmiyorum ama elbette bu ülkede Allah'tan ki Tayyip Erdoğan gibi bir lider var, Ahmet Davutoğlu gibi bir başbakan var ve bu insanlar bu konuda gerekli mücadeleyi veriyorlar. Yoksa bizim dünya sistemi içerisinde artık yeniden hizaya getirilmiş, terbiye edilmiş, İsrail'in ve Orta Doğu'ya musallat olan güçlerin önünde diz çöktürülmüş bir ülke olmamız kaçınılmaz bir hal idi. Ama emin olun onun yanındaki insanlar da elinden geldiği kadar biz de gördüğünüz gibi mücadeleyi vermeye çalışıyoruz. Teşekkür ederim hepinize.